Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Survivor modunda oyun oynayacağız. Survivor oyun modumuzun birinci bölümü bu. Yanımda Bay Kral var.
Evet arkadaşlar, benim YouTube kanalım Kayra Dönmez Pro Oyun. Lütfen abone ve like olursunuz bu videoya ve benim videolarıma seviniriz. Şimdi sizlerle beraber tabii ki de Yiğit'le beraber Survivor mod oynayacağız.
Evet arkadaşlar, videomuza geçelim. E şurada köy, bu köy, köy gördüydük biz. Hemen doğduğumuz yerin yan tarafındaydı. Onun yanına gideceğiz.
Madenci yeri var mı lan?
Bilmiyorum, bakacağız.
Varsa çekil, ben gireceğim.
Var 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 var.
Burak çek, aman Yiğit çekil, Yiğit çekil, Yiğit çekil. Yiğit küserim, Yiğit küserim.
<laughs> Aldım.
Lan Allah senin ya, elma bıraktı bana.
<laughs>
Hayır. Ya bak Yiğit ne olur yapma bak.
Ha ha ha. Tamam hadi ezi şey şey davrandım.
Ha, eziyet eziyet tabi.
İnsaflı davrandım.
Hop şunu koy. Niye geliyorsun? Oğlum bana bir iki bir şey var ya. Allah Allah, senden on tane şey var.
Tamam, yemek şey işi bende. Abi şimdi iş bölümü yapam. Yemek işi bende.
Tamam. Eee hadi. Ben ne yapacağım?
Abi.
Tamam, sen de taş kaz. Odun kırarak şey şey yap, kazma yap, taş kaz.
Ulan her iş bize düşüyor.
Abi.
Tamam bakalım.
Lan yemek de bende. Bir de yatak da bende.
Evet arkadaşlar, yanımızda e, Yiğit'in kardeşi var. <laughs>
T.
Vallahi billahi bu işler hep bize düşüyor zaten ya.
<laughs>
Crafting table nereye koyayım lan? Madenci yerine mi?
İstediğin yere, sandığın yanına koy. Ya Ceren.
Tamam. <laughs> Ceren. Evet. Koydum. Ben burada bir tane ekmek yapabiliyorum.
Evet arkadaşlar, ben şimdi inektir şeydir kesmeye gidiyorum.
Yaptım. Tamam. Neredesin? Gel sana da kazma yaptım.
Bana kazma yapma. Şimdilik.
Yaptım bile oğlum, çok geç.
Tamam. Tamam, sen şimdilik bana verme, sen takasa koy.
Ben madene başlıyorum.
Lazım olur sana. Bunlardan et çıkmıyor mu diyecektim, çıktı. Evet arkadaşlar, iş bölümü yaptık. O taş kazacak. Ben de hem yemek işlerini halledeceğim.
Evet. <laughs> Sen
Bence çok güzel bir iş bölümü oldu.
sen aşçısın hanım.
Hanımım ben ya.
Evet.
Hanım oldum ya. Bir de yatak bölümü de bende.
Ben ne bok yapacağım affedersin.
Taş kazacağım. Bir de odun kazacağım.
Oğlum taşlar dümdüz lan.
Aşırı doğru kaz.
Biz ne yapıyoruz birader?
Me deyip duruyorlar.
Bir şey diyeceğim. Kaç tane kazıyım? Kaç tane? Taş.
Vallahi yirmi tane kazsan yeridir. İstediğin kadar kaz ya, fark etmez.
Oh, kaza kaza yemin ediyorum.
Yeter ya bu kadar kazdım. Bilmiyorum ne kadar kazdım da.
Eee niye konuşuyorsun?
<laughs> Ya bayağı bir çok kazmışımdır.
Evet.
Daha ben dık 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 diye sesler.
otuz oldu bile. otuz oldu bile.
Eee çokmuş işte.
Oğlum fırın yapacağız, eşya yapacağız ya. otuz asıl az. Aslında
Aha inek gördüm.
aslında biz var ya şey yapsak daha iyi olurdu. Taş makinesi.
Boş ver ya. Lav yok.
Hıy.
Evet arkadaşlar. Kardeşim yine şımarmayı başardı. Lan!
Ne oldu?
Gözümün önünde tavuk kayboldu. Tövbe estağfurullah.
Lan burada tavuk. Aa, tavuklara bak.
Oğlum köy köylü dolu burası ya.
Oğlum tavuğa bak. Ben buradaki tavuğu öldürdüm.
Öldü.
Tüy çıktı. Tüyü ne yapayım?
Odun ver bana bir. Odun lazım bana.
Odun. Bu arada bende hiç sıfır odun var. <laughs>
Şey yok mu?
Tamam dur, odun alıp geliyorum.
Evimize gireni görürsek ha öldürürüm. Affetmem.
Oğlum bir şey diyeceğim. Ben çok malca bir şey yaptım.
Yemek istiyor mu?
Yemek hiç canım bile çekmiyor. Bir şey diyeyim, ben çok malca ben çok malca bir şey yaptım.
İki tane şey koydum.
Gittim. Ee, neydi o?
Şeyin oraya mı kırdım?
Aynen ya, ben gittim odun kıracağıma geldim burayı kırdım ya.
<laughs> Cidden çok.
Harbi çok malım. Neyse boş ver. <laughs> Arkadaşlar benim bir işim çıktı.
Yine bir yere gitti. Önemli bir iş için ayrıldı arkadaşım. Birazdan geri döner. Hadi hadi yetsin. Oh yetti. Onun içinde koyuvereyim sandığa. Hadi üç tanesi de onun olsun. Şunu koyayım. Gerisi de benim olsun. Ben de odun kırmaya gideyim.
Arkadaşlar e, benim bir işim çıkmıştı. Hemen geldim.
Ben de odun kazıyordum.
Neredesin? Ben sana kazma şey yapacağım. Al.
Burada balta var mı sende?
Bende balta yok, kazma var. Oha, burada kömür kömür kömür.
Şey taş.
Tamam, kömürcü bende.
Tam taş taş kazma lazım.
Lan!
Taş kazma lazım bize.
Çok kötü korkuttun beni. Yürü git. Allah Allah, kömür kazıyorum burada.
Seni öldürürüm bak çocuk yine kazılmıyor.
Oğlum canım gitti lan. Lan iki kadar canım kaldı.
<laughs>
Al şu taşı, ne yapıyorsan yap ya. Al, attım. Attım.
Tamam.
Allah Allah ya.
Sen ne yardım et?
Ben ne yapıyorum Allah aşkına, vallahi kesin.
Köz köz turbo. He kırıyormuş.
Odun ver bana bir tane. Bir tane odun.
Yok bende odun modun.
Yuh artık.
<laughs> O benim.
Oğlum hala var lan. Ne yapıyorsan yap ya. Meşale lazım bana. Ben buraları gezeceğim.
Meşale gerekmez ya.
Ben odun kasacağım.
Flash'ı full yap.
Ben odun kasacağım abi ya.
Flash'ı full yap.
Hoş geç.
Ben de madenciyim.
Ben odun kasacağım vallahi, şöyle bir balta yapayım. Full odun kasacağım. Full full. Lan. What?
Ne oldu?
Crafting table yapmadım mı ben? Bu Minecraft'ta bir şeyler oluyor. Acil bir şey oluyor.
Yaptıydın da koyduydun ya.
Lan ben daha demin Craftsman yaptım. Aman Craftsman diyor.
Lan koydun ya. Lan gelin lan evimizden. Evimize girmişler. Buradan da delik açacağım ben.
Yazıklar olsun. Yiğit, daha demin var ya ben ne yaptım biliyor musun? Crafting table yaptım. Kendi kendine kayboldu mu, ne oldu lan? Azıcık kasayım. Güzel. Şimdi bunları bir çevirelim. Aa, Allah senin emrini, keşke taş atmasaydım. Bana taş lazım, taş.
Gel al.
Taş ver.
Ben de yemek pişiriyorum. Taş.
Hani nerede?
Bir dakika taş eşya eşya.
Ver bana iki üç tane ver. Hadi sandığa koy. Üç tane yeter bana ya. Yeter yeter.
Ben bir tane bug buldum. Kullanalım mı onu?
Nasıl?
Ben koyacağım, sen al. Hayır sen al.
Hı.
Sen koy, ben alacağım. İkimiz de aynı anda basacağız. Gel. Gel buraya.
Olur mu? Olur mu?
Bilmiyorum, bug oldu ya benim bir tane arkadaşımla yaptığımda.
Bir şey değil mi? Olursa efsane olur.
Sınırsız taşımız olur lan.
<laughs>
üç deyince basacağız, tamam mı? Gir sandığa.
Tamam. Hı. Bir dakika.
üç.
on dokuz.
Koy şimdi. otuz sekiz.
Bir daha. Bir daha.
Bas. Bana da geldi, ona da geldi arkadaşlar bakın.
<laughs> Bak bak.
Yine.
altmış dörtlü ya.
<laughs> Bana da geldi.
Bir daha, bir daha.
Odunu yapalım, odunu. Oduna çok ihtiyacımız var.
Oo tamam, bende var, bende var. Koydum ben.
Tamam koy. Tamam üç, iki, bir.
üç, iki, bir.
Geldi mi?
Gel hele.
Tamam tekrar koy. üç, iki, bir.
üç, iki, bir.
Bana gelmedi.
Aa. Dur, üç, iki, bir.
iki, bir. Yine gelmedi.
Gel. Ne?
<laughs> Yine gelmedi.
Şunu al. üç, iki, bir.
üç, iki, bir. Bu sefer ben sayayım bir bakalım.
Hadi.
üç, iki, bir. Yine gelmedi.
Bir daha yap. Hadi.
üç, iki, bir. Geldi mi?
Geldi.
Ben sayacağım. İlk önce ben basacakmışım demek. üç, iki, bir.
Tamam. Ben sonradan basıyorum.
Evet öyle bas. <laughs> Çünkü ben ilk başta basınca oluyor.
Hadi. Oğlum efsane kasıyoruz.
üç, iki, bir.
Lan oğlum ben geç bastım, pardon.
Tamam olsun yine bas.
Gel sana.
üç, iki, bir.
Dur. Oğlum bir şeyler yapıyoruz.
Oğlum ikisi de odunumuz oldu.
Hadi üç, iki, bir.
üç, iki, bir.
Geldi mi?
üç, iki, bir.
Dur.
<laughs> Koyma koyma koyma.
üç, iki, bir. Lan yanlışlıkla on beşliği aldım ya. Neyse koy geldi, çok güzel bir bakmış.
Oo.
Bravo sana. Biz bu odunlarla ne <laughs> yapacağız?
Çabuk. Çabuk.
Yiğit geçmiş olsun.
Ne oldu?
Biz böyle yapıyorduk da <laughs> akşam olmuş.
Gece mi oldu?
Oğlum sende yün var mı? Yün var mı yün?
İki tane var.
Senin ben yapacağın işin ya. Koyun keseydin ya. Zombi, zombiyle hiç uğraşmasaydım.
<laughs>
Aa buldum buldum. Yün, yünü sandığa koy aynı anda lan.
Oo, mantıklı. Yine zaten sana. üç, iki, bir.
Koy.
Geldi mi?
Geldi.
Bana da geldi.
Hadi son kez yapacağız.
Bastım.
Geldi.
Bastım.
Dur. Ee, bir daha koy.
Bastım. Gelmedi. Tamam yeter bu kadar. Koysan da.
Tamam üç, ben altı tane alıyorum, yatak yapıyorum.
yirmi bir tane oldu, farkında mısın?
Boş geç.
İki tane yaptım ben, yapma.
Lan senin yapacağın işin. Ben beleş bir tane yaptım. Neyse başka birisi gelirse. Hadi.
Hadi şeyi de öyle yapalım.
Koy. Koy.
Tamam sen de koy ver. Ranza yapalım mı?
Daha sonra yaparız. Bir akşam olsun da ben hiçbir şey göremiyorum şu an.
Akşam olsun diyorsun da zaten akşam.
Ay.
Çok uykum var ya.
Oo.
<laughs> Lan bu nasıl? Hadi ranza.
Koydum.
Tam yarım olmaz.
Sen ranzayı ayarla, ben odun kasacağım mı diyecektim de artık hile var ya. Hiç odun kasasım halim yok yemin ediyorum. Bir dakika bir şey diyeceğim ama gerçekten çok iyi olur.
Benim de. Demiri yapsak ki bir ananı ananı avradın.
Oğlum.
Ne buldum?
Harbi lan.
Gel buraya çabuk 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 çabuk.
Koş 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 koş. Geldim geldim.
Kılıcı yapacağız.
<laughs> Kılıçla pantolonunu yap.
Kılıcı kılıcı. Evet.
Hadi.
üç, iki, bir.
İki, bir. Pantolon.
Pantolonu <laughs> yapmıyoruz. İlk önce şeyi yapıyoruz.
Dön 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 dön.
Ananız bana gelmedi. Aa yok.
Pantolonu al bas. Hayır öyle.
Al.
What?
<laughs> Nasıl bir şey lan bu?
Oğlum benim bug'a mı giriyor? Ne oluyor ya?
<laughs> Bir daha gir, bir daha gir, bir daha gir.
Oğlum asıl
Bana kılıç almadı.
var ki bende. Ha, sandıkta var oğlum.
Yok.
Çekil. Özür özür.
Sandıkta tam tam
Sandıkta var. Aa yok. Aa bende varmış. Pardon pardon.
koy.
Koydum.
Tabii ikimiz de zenginiz artık. Yarı zengin. Yarı zenginler grubu.
Bir şey değil mi? Bir, biz bir tane elmas bulduk mu?
Kömürleri de yapalım. Kömürleri de kömürleri de ihtiyaç.
Lan kömüre gerek ben.
Kömürleri de ihtiyacımız var. Bir şey pişirmek için.
Sen ben daha sonra yaparız. Aa ama doğru ya, meşale yapalım.
Çabuk koş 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 koş.
Koştum.
Ne oldu?
Bak bakalım ne oldu. Hadi bastı. üç, iki, bir. Aldım.
Geldi mi?
Geldi.
Bana da on bir tane geldi.
Hadi üç, iki, bir.
Bir. Geldi.
Geldi. Hadi üç, iki, bir.
Hızlı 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 hızlı.
Tamam. üç, iki, bir.
altmış dört tane oldu.
Geldi mi sana?
on iki, altmış dört de yapıyorum abi.
Hadi üç, iki, bir.
Yeter yeter. Bu da çok fazla.
Al, oldu mu?
Yeter.
Tamam. Bana elli değil de.
Bana da atsana bir.
Al, attım sana biraz. O, bana otuz tane yeter ya. Aynen. Birazcık da ben şey alayım. Şöyle tahta.
Yine on beş tane oldu lan bende.
otuz tane şey yeter bana ya. Tamam. Crafting table'a gir. Bunu at. Oo, aklıma daha iyice bir şey geldi. Blok. Kömür bloğu yapıp yapıp.
Yok.
Efsane olur normalde de.
Ya bize şey lazım.
Neyse ben bir crafting, crafting table değil pardon ya. Oğlum ben ne yapacaktım? Ha meşale yapacaktım evet.
Meşale yap yap yap. Meşale yap yap yap. Meşale yap yap yap. Oğlum kırk sekiz tane meşale oldu bile lan. Hadi ben gidek diyordum. Bana şey lazım. Eee,
Duvarımızı niye kırdın?
ne bileyim ben. Hadi eyvallah ben gidek.
Gel lan buraya. Hain pislik.
Allah senin ya. Abi böyle bir şey olabilir mi ya? Çıkmadı, yemin ediyorum çıkmadı.
Ne?
Lan madene gireyim dedim. Saniyede bitti mağara. Bana mağaralık bir yer lazım, mağaralık.
Mağaralı.
Mağara yok mu yemin ediyorum.
No.
Abi mağara yok mu mağara? Mağara bul.
No.
Mağara bul bana.
Ranza yaptım.
Mağara bulun bana. Mağara. Uuu. Oha bu ne lan? Aa benim kazdım galiba.
<laughs> Bende bug oluştu. Koyunlar kastı.
Aa koyun inek. Oğlum inek etini biz alıp versek alıp versek bir sürü olur.
Hadi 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 hadi.
Oğlum sınırsız.
Bende var, bende var. Pişmişi var hatta bende.
Sınırsız yemek olur. Efsane olur. Bir dakika geliyorum. Vay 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 şuna bak. Havalı.
Oo. Hadi hadi koş koş koş.
Öldüreyim mi lan seni? Pislik herif. Geldim.
Zıpla zıpla. <laughs> üç, iki, bir.
Bir.
Geldi mi?
Geldi.
Tamam, bana da geldi. üç, iki, bir.
Üç, iki, bir. Geldi.
Ben geldim zaten. üç, iki, bir.
Bir dakika.
Geldi.
Geldi.
üç, iki, bir.
Geldi.
Bir dakika ben alayım, sen açıl tut. Sen alma bir.
Tamam.
Alma bir sen. Var mı? Ananı satayım, ben de aldım. <laughs>
Abi bir şey diyeyim mi? Ee, bug var ya, ben, benim telefonda oluyor.
Evet.
Neyse beleş şeyimiz yemeğimiz olur.
Benim telefonumda olmuyor yani, başkalarının telefonu. telefonu.
Hmm, deri koyayım ben.
Oğlum bize yemek lazım değil ki. Şunu da at. Dur bak, şunun tadına bak. Koyduğum, alıp koyduğum şeyin tadına bak.
Hiç bakmak bile istemem. Bu bana yeter de artar. He bir kere oğlum benim hiç.
Al. Çok güçlendiriyor bak. Çok güçlendiriyor.
Olsun bana ne? Patates sevmiyorum ben. <laughs>
Patlat bu.
Oğlum mağara bulun lan bana, ben kazmak istemiyorum.
Tamam gel.
Kazmayı yapsak mı diyorum da bir de. Oğlum ya.
Bir tane demir bulursak zibilyon tane demirimiz olur.
Sen bana.
Tamam pardon. Pardon. Özür. Evimize gidelim gel.
Lay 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 lay.
Video bitsin mi artık?
Bitsin. Çok uzamadı galiba.
Tamam gel.
Oğlum dur. Lan oğlum.
Gel dışarı çıkalım. Bak.
Bir milyon tane şey koymuşum. Ben alayım bir şunları. Tamam hadi. Hadi gidelim.
Gel gel dışarı çık.
Ha evet.
Önüme gelme pardon. Evet arkadaşlar.
<laughs>
Videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve arkadaşımın kanalına da abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar.
İsmi
Kayra Dönmez Pro oyun video kanalına çıkar. Galatasaraylı olanlar kalp atsın.
Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadar.
Like atsın.
Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Hepinize hoşça kalın. Bay bay.